Pardon abi.
Sayın Bakanım.
Sağ olun.
Arkadaşlar biraz daha geriden çalışalım. Çok daraldı. Biraz geriden.
Sağ olun. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çok sağ olun. Teşekkürler. Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkürler. Çok sağ olun. Teşekkürler. Hoş bulduk. Teşekkürler. Hoş bulduk. Sağ olun. Hoş bulduk. Sağ olun. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ olun. Hoş bulduk. Çok sağ olun. Hoş bulduk. Teşekkürler. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkürler. Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Çok sağ olun. Teşekkürler. Çok sağ olun başkanlar. Teşekkürler. Çok sağ olun. Çankırı'nın Bartın mı oldu? 18'inde Çankırı.
Fakat Bartın için çok beklersiniz.
Zatenizin Çankırı'ya gelişi nedeniyle Çankırılılar çok mutlu. Bugün gençlik merkezimizi teşriflerinizle birlikte açacağız. Bir yıl gibi kısa sürede inşa ettik ve hizmete sunduk. Önemli bir arterde, şehrin geçiş güzergahında, stadın hemen arkasında, stadımız da aynı yerde. Ayrıca bugün bakanlığımızın bağlı ve ilgili kuruluşlarının yatırımları var. Onları inşallah birlikte tetkik ve inceleme gezisi yapacağız. Uluyazı kampüsündeki Kredi Yurtlar Kurumu tesisimizi, yurdumuzu, ayrıca spor salonumuzu, yeni yapılan inşaatını ve halihazırda tesislerimizi de incelemede bulunacağız. Ben tekrar Çankırı Valisi olarak ilimize vermiş olduğunuz şeref nedeniyle teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum.
Evet, çok sağ olun. Değerli arkadaşlar, ben de Sayın Valimize, Sayın Milletvekillerimize, AK Parti İl Başkanımıza teşekkür ediyorum. Çankırı'daki sıcak karşılamalarından dolayı ve yine Çankırı'nın sivil toplum kuruluşlarına, kamu yöneticilerine, Çankırı halkına ve parti teşkilatımıza da aynı şekilde gerek yoldaki gerekse valilik binamızdaki karşılamalarından dolayı teşekkürlerimi ifade ediyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın kuruluşunun en etkili biçimde hissedildiği illerimizden bir tanesidir Çankırı. Çünkü Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın kuruluşuyla birlikte Çankırı'daki gençlik ve spor altyapısı denilebilir ki baştan sona yenilenme sürecine girmiş bulunmaktadır.
Bugün Türkiye'de büyük illerde yapılan tüm proje kategorilerinde Çankırı'da da benzer projeler uygulanmaktadır. Ve yine Çankırı'yla ilgili şunu ifade etmek isterim. Çankırı'da uygulanan projeler bağlamında pek çok başlıkta sona yaklaşmış bulunuyoruz. Spor medyasının özellikle futbol dışındaki spor branşlarına alaka göstermesini istiyoruz. Ve spor medyasının futbol dışındaki spor branşlarının sorunlarına da ilgi göstermesini ve yoğunlaşmasını istiyoruz. Bu olmadığı takdirde Türkiye'de sporun sorunlarına odaklanma sağlanamıyor. Odaklanma sağlanamadığından dolayı da sorunların çözümünde toplumsal bir sinerji üretilemiyor.
Çankırı'ya yeni bir stadyum düşünür müsünüz efendim?
Değerli arkadaşlar, bunlar medyadan gelen sorular üzerine cevaplanacak konular değil.
Düşünür müsünüz efendim?
Burada belediyemiz var, milletvekillerimiz var, valiliğimiz var. İhtiyaçlar göz önüne alınır, değerlendirilir. Biz bütün illerdeki stadyumları kaynağını o ildeki mevcut arazilerden üreterek gerçekleştirdik. Dolayısıyla Çankırı'da böyle bir ihtiyaç varsa bu ihtiyacın kaynağını yerinden üretmek biçiminde bir formül üzerinde çalışılabilir. Ama stadı biz şöyle bir operasyona konu edelim, siz de başka bir yerde bir stadyum yapımı gerçekleştirin gibi konuları sizinle konuşmam, muhataplarımla konuşurum. Muhatabımız da belediye başkanıdır, milletvekillerimizdir.
Yetkililer böyle bir stadın ihtiyaç duyulduğunu söylerlerse.
Değerli arkadaşlar, Çankırı'da son 50 yılda yeni bir spor yatırımı yok. Ve neredeyse bütün spor altyapısını spor salonuyla, gençlik merkeziyle, futbol sahalarıyla birlikte 2012-2013 yılı yatırım programıyla yeniliyoruz. Çankırı'da seneler boyunca oluşan yurt yatak kapasitesini bir yıllık çabamızla ikiye katlıyoruz. Dolayısıyla bizim Ankara'dan Çankırı'ya bakışımız belli. Recep Tayyip Erdoğan hükümetinin ve şahsımın Gençlik ve Spor Bakanı olarak Çankırı'ya bakışımız belli. O nedenle burada bu konuların müzakeresini yapmanın gereği yok. Şu an yenilediğimiz, bugün açılışını yapacağımız, inşaatına devam ettiğimiz eserlere siz dikkatinizi yoğunlaştırın. Geri kalanına, gereğine zaman içerisinde gereken yaklaşımları biz geliştiririz.
Teşekkür ederim.
Tamam?